Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Biz şimdi bu manevi hastalıkları hak ediyoruz. Nazarı da hak ediyoruz. Ve büyüğünü de hak ediyoruz. Neden? Kendimiz elimizden yapıyoruz. Biz kendimizi korumuyoruz. Biz sabah zikirleri, akşam zikirleri diye bir şey yapmıyoruz. Çok tembeliz. Gidiyoruz bir tane muska yazdırıyoruz. Yazılı bir duanın üstümüze asıyoruz. O duanı yazan bize öyle bir şey diyor ki ne? Kurşun geçirmez. Ne bileyim ne olmaz. Sana bir zarar dokunmaz. Ya kardeşim, Allah-u Teala neden demiş ki sabah zikirleri, akşam zikirleri. Sabah zikirleri, akşam zikirleri. Sabahtan okuduğun ayet kürsüyü akşama aç, akşam okuduğun ayet kürsüyü sabaha aç. Zikir demek Allah'ı hatırlamak demek. Ve Allah-u Teala'nın dediği ayeleri ve sözleri demeli ki biz Allah'ı hatırlayak. Hem Allah'ı hatırlayanda da Allah-u Teala da bize melek gönderirmiş ve bizi korurmuş. Sabahtana gönderir akşama, akşam gönderir sabaha. Demek ki ne? Öyle bir dua diye, muska diye bir şey olsa da Allah-u Teala bu sabah akşam zikirlerini demezdi bize. Eğer o da bizim dinimizse, o da bizim akidemizse, inancımızsa. Ve sahabaların hepsinin boynunda birer tane muska olurdu. Bugün bakıyoruz her kadının, her erkeğin, her bayanın, her erkeğin boynunda bir tane dua var. Böyle bir dua var, kara, böyle. Ya bu nedir? Ya kolunda bir şey bağlı, ya boynunda bir tane e, hamayil var. Bu ne demektir? İslam dini böyle, İslam dini böyle bir şey demiyor. İslam dini diyor ki sabah zikirleri, akşam zikirleri. Ve korunun. Malını insanların ya gözüne göstertme ya da onun sadakasını ver, sadakasını ver, zekatını ver ki insanların gözü kalmasın. Komşun muhtaç, sen onun zekatını vermiyorsun, sadakasını vermiyorsun. Tabii ki o adamın gözü kalacak senin malında. E, fukaraların hakkı var zenginlerin malında. Ve ihtiyaçlarını gidermedi sen. Demek ki onun gözü kalacak senin malında. Ve sen kendi kendini nezere getirttirmiş oluyorsun. Kendi malının yok olmasını istiyorsun. O fukaranın hakkını vermedikçe, onun zekatını vermedikçe, onun gözü senin malında kaldıkça sen sana zarar veriyorsun. Kendi kendimize zarar veriyoruz. Ve hak ediyoruz. Cin musallatını, nezeri, sihiri, hepsini hak ediyoruz. Neden? Malımızın zekatını vermedikçe, o e, kon, e, fukara komşularımızın sofralarına bir şey koymadıkça ve onların üstlerini başlarını ve onların üstlerini başlarını giydirmedikçe ve onlara bakmadıkça tabii ki onların gözü bizim malımızda kalacak, mülkümüzde kalacak, bakacak, e, e, haset edecek ve kıskanacak ve büyü yaptıracak e, ki bizden bir şeyler koparsın diye. Neden? E, her insanın imanı kamil değil. Olabilsin ki ne?
Yani şeytana uyup böyle bir şeyler yapabilir. Açlık da çetin bir şeydir. Ve giyimlerimiz, biz şeriattan giyinmedikçe, abdestli gezmedikçe, ibadetten uzak oldukça, çocuklarımızı Kur'an öğretmedikçe, çocuklarımızı Bismillah öğretmedikçe, sağdan yemeği Bismillah'ten öğretmedikçe ve İslam ve Peygamber Efendimizin sünnetini öğretmedikçe ve cin ve şeytan bizim ailemizin içine girecek. Bismillahsiz yiyilen sofranın üstüne gelecek, Bismillahsiz girilen eve gidip yatacak ve Bismillahsiz yatılan yatakta gelip yatacak. Bizim ailemizden, çocuklarımızdan, eşimizden beraber yatacak. Bismillahsiz soyunan insanlara bakacak ve böylece biz sünnetten uzak oldukça cin ve şeytan bizden beraber olacak ve bizim evlerimizden çıkmayacak. Neden bizim evlerimizde? Ev, evlerimizde barlardan bir farkı yok zaten. İç, içki üst başta, musiki ve oysa biz o Kur'an, oysa biz o televizyonlardan ve bu internetlerden daha iyi bir şekilde de istifade ederek dinimizi öğrenebiliriz, çocuklarımıza dini e, dini filmler baktırabiliriz ve hadisler dinleyebiliriz, Kur'an öğrenebiliriz. Oysa biz sadece oysa biz sadece diziler ve müzik ve filmlere bakıyoruz. Ve bu teknolojinin bu kadar ileriye gitmesi aslında bizim hayrımızadır. Camilere gitmeye gerek yok. Evinde oturduğun yerde Kabe'nin içinde kılınan namaza bakıyorsun. Dünyanın öbür tarafındaki bir hocanın nasihatlerini dinleme şansın var. Seçim şansın var. Evvel bir Müslüman Bağdat'tan Şam'a gidip de oradan hadis öğrenip gelip Bağdatlılara öğretiyordu. Oysa bizim bugün öğrenme şansımız bire milyondu. Oysa biz sadece keyif arıyoruz. Biz sadece eğlence arıyoruz. Musika, musika arıyoruz. Ve biz ahiretimizi yapmıyoruz. Dünyamızı yaşamaya çalışıyoruz ve kendimizi ediyoruz ne ediyorsak. Ve biz ne kadar Allah'tan uzağık, şeytandan o kadar yakınık. Ve biz ne kadar Allah'a yakınık, şeytandan uzağık, musibetlerden uzağık ve belalardan uzağık demek ki. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.